Önce hacamat yaptırmadın değil mi abi? Bu ilk.
Yok. İlk.
İlk çiziklerimizi attık. Hacamat bu. Ondan sonra kupayı takıyorum. Devam edeyim mi? Var mı problem?
Şimdi et bakalım. Devam.
Tamam. Bir sıkıntı oldu mu? Acıttı mı?
Yok.
Tamam. Şimdi çizdik.
Hı hı.
Kupayı taktık. Çizimizi attık. Bundan sonra kupayı takıyoruz. Buradaki ağır metal toksin çıkıyor. Başka da bir şey yapmıyoruz. Bu kadar. Devam edeyim mi?
Devam edin ya.
Var mı sıkıntı?
Hiç yok sıkıntı.
Tamam. İlk defa hacamat yaptırdın değil mi?
Evet abi.
Evet. Çizikleri attık. Biraz sonra kupa takacağız. Diğer kupalar da duruyor. Var mı bir problem?
Yok abi. Şu an problem yok.
Tamam. Hacamat yaptırıyordun değil mi abi? İlk çiziğimizi attık. Kupayı çıkardık. Çiziğimizi attık. Devam edeceğim. Problem yok değil mi?
Yok abi.
Tamam. Değil mi ismi?
Evet.
Murat, ilk defa hacamat yaptırıyorsun.
Evet.
Tamam. Çiziklerini attım. Vücuduna yaptık çiziklerini. Şimdi kupa takacağız. Var mı bir acı, bir sıkıntı? Devam edeyim mi?
Yok, şu an yok bir şey.
Tamam. Değil mi?
Vallahi ilk defa, evet.
Tamam. Herhangi bir korku, heyecan bir şey var mı?
Vallahi şu anda yok be. Heyecan biraz var tabii yani. Çok da öyle ahır çurup.
Ha. Abi ilk çiziği attık. Var mı problem?
Yok yok abi.
Bir problem yok. Devam ediyorum.
Yani.
Olmadın abi, doğru mu?
Olmadım, olmadım abi. İlk defa oluyorum.
Tamam. Bir kupa kalbin arkasına kehil bölgesine yaptık. Önce kupayı taktım. Sonra şimdi çizik dağıttım. Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Var mı acı falan oldu mu?
Yok.
Nasıl hissettin? Yani sinek ısırığı mı? Nedir yani?
Tabii gıdıklanma.
Gıdıklanma. Tamam. Devam ediyorum.
Tamam.
Bir korku bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey yok. Tamamen sana
İyi, tamam. Sadece merak ediyorsun. Hacamat nasıl bir şey?
merak ediyorum. Deneyimlemek istiyorum. Eğer faydasını görürsem ömür boyu devam ederim.
Tamam inşallah. Çizikleri attık. Bir acı, ya ne kadar bir acı hissettin? Ne hissettin yani?
Yani nasıl diyeyim böyle?
Sinek ısırığı kadar mı nedir?
O da değil. Daha az.
Daha mı az?
Aha.
İyi tamam. Devam ediyorum.
Devam et.
Lan abi ilk defa hacamat yaptırıyordun değil mi?
Evet.
Var mı abi korku, çekingenlik bir şey?
Hayır abi.
Sıkıntı.
Hayır.
Sıkıntı yok. Tamam.
Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam.
<laughs> Tamam. Attım, bir kupa taktım, çizik attım. Şimdi üstüne kupayı takacağım.
Evet. Evet abi.
Buradan ağır metal toksine pislikler çıkmaya başlayacak. Nasıl? Acıdı mı? Bir sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok abi ya.
Tamam. İlk defa mı yaptırıyorsun hacamat abi?
İlk defa yaptırıyorum hocam, ilk defa.
Heyecanlısın herhalde.
İşte biraz onun için diyorum hocam, heyecanlıyım biraz.
Bize attık. Problem var mı? Bir acı, bir sıkıntı.
Yok yok yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok hocam.
Şimdi kupa takacağım üstüne, bitecek. Bu kadar.
Tamam tamam hocam.
Devam edeyim mi?
Devam et hocam, sıkıntı yok.
Tamam. Biliyorsun değil mi? İlk hacamatın.
Doğrudur.
Tamam. Şimdi abi bak kupayı taktım. Bir tanesi duruyor. Şimdi buna çizik atacağım. Ondan sonra dersin bana, istersen devam ederim, istersen bırakırız abi.
Tamam.
Şimdi abi çiziklerimizi attık. Var mı bir problem? Devam edelim mi?
Devam hocam, sıkıntı yok.
Tamam.
Evet abi. Hacamat ilk defa oldun. Şimdi böyle korkulacak bir şey miymiş ya da böyle rahatsız edecek bir durum var mı?
Yok.
Sıkıntı yok.
Yok.
Tekrar yaptırır mısın?
Yaptırırım.
İyi o zaman. Tamam, sıkıntı yok. Önce hacamatı yaptırmadın herhalde.
Yok, hiç yaptırmadım abi.
Tamam, ilk defa yaptırıyorum.
Ben ya iğneden de korkmuyorum da niyeyse böyle bir fobi tarzı bir şey oldu üstünde.
Ha, tamam o zaman. Ben şimdi bir kupa yapacağım sana.
Tamam.
Devam et dersen edeceğim.
Tamam abi.
Tamam. Evet, ilk çiziklerimizi attık hacı.
Tamam abi.
Nasıl, çok acıdı mı? Var mı bir sıkıntı?
Yo.
Ne kadar hissettin?
Sıkıntı yok.
Sinek ısırığı kadar mı? Nedir?
Yani çok az, öyle şiddetli bir ağrı olmadı.
İyi.
Allah'a çok şükür.
Devam ediyorum.
Tamam abi.